Arkadaşlar merhaba. Bu hafta on birinci hafta sizlere Osmanlı Türkçesindeki yazı çeşitlerini, yazma ve matbu eserlerini anlatmaya çalışacağız. Önce yazı çeşitleri üzerinde duralım. Osmanlıca yazı çeşitleri neler? Bunu öğrenelim. Osmanlı döneminden günümüze ulaşan eserlerin büyük çoğunluğu matbaanın kullanılmaya başlanmasından, yani bin yedi yüz yirmi altı yılından önce kaleme alındığı için elle yazılmış ve yine bu yolla istinsah edilerek geniş kitlelerin istifadesine sunulmuştur. Bundan dolayı Osmanlı Devleti'nde yazı, muhtelif şekillerden oluşan Arap harflerinin kullanılmasının da verdiği imkanla hem sanat değeri hem de metnin muhtevasına uygun yazı türünün tercih edilmesi bakımından günümüzde de pek çok kişinin ilgi ile takip ettiği bir kültür zenginliğinin doğup gelişmesini sağlamıştır. Osmanlı Türkçesinde Arap harfleri kullanıldığından Osmanlı yazı sanatı, yani hat sanatı da İslam yazı geleneği üzerine üzerinde gelişmiştir. Arap yazısı belirli bir gelişme göstererek zaman içerisinde nispeten birbirinden farklı altı ana çeşitte e, türde temsil edilmiştir. E, Aklam-ı Sitte de denilen bu yazı çeşitleri şunlardır. E, altı e, türde olduğu için Aklam-ı Sitte denilen bu yazı çeşitleri e, şunlardır. Sülüs, Nesih, Muhakkak, Reyhani, Tevki ve Rika. Sülüs, Nesih, Muhakkak, Reyhani, Tevki ve Rika. İslam yazı sanatında bu türlerle ilgisi bulunan daha başka yazı çeşitleri görülmekle birlikte bunlar özellikle Osmanlı döneminde yeni üsluplar kazandırılarak geliştirilip zenginleştirilmiştir. Osmanlılar farklı alanlarda değişik yazı türlerini kullanarak ilim ve bürokraside özellikle ar, özellik arz eden bir uygulama sergilemişlerdir. Osmanlı resmi ve özel yazı geleneğinde aklam-ı sitte de kullanılmış olmakla birlikte özellikle sülüs, nesih, talik, divani, siyakat ve rik'a hatları yaygınlık kazanmıştır. Şimdi bu yazı çeşitlerini sırasıyla, çeşitlerinin özelliklerini sırasıyla e, görelim. Önce sülüs yazı çeşidi ile başlayalım. Sülüs yazıda harflerin üçte bir ve üçte iki oranları esas alınır. Bu yazıda elif ve lam harflerinin üst tarafında zülfe adı verilen sağa doğru bir çıkıntı yer alır. Sülüs oranları korunarak istenilen boyutta yazılabildiği için camilerin iç tezyinatında, e, camilerin iç süslenme, süslemesinde veya kitabe özelliği taşıyan yerlerde birbirini takip eden cümleler halinde ve birbiri üzerine istif edilerek sıkça kullanılmış olan bir yazı çeşididir. İkinci yazı çeşidi nezih yazıdır. Nesi, nesih yazı, Kur'an'dan başlayarak kitap telif ve istinsahlarında kullanılan bir yazı türüdür. Özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren bazı arşiv belgelerinde de nesih yazısı tercih edilmiştir. Kitaplarda harekeli olabilen nesih yazısı arşiv belgelerinde hareketsizdir. Sülüs gibi sanat yazısı olmamakla birlikte harflerin hakkı verilerek kolay okunabilecek bir açıklık içerisinde yazılmıştır. Zamanla hızlı yazma isteği nezih hattından nesih kırmasının ortaya çıkmasına yol açmıştır. Üçüncü yazı çeşidimiz talik adını ver, adı verilen yazıdır. Talik yazı İran menşeli bir yazı çeşidi olarak ortaya çıkmış ve zamanla farklılaşmıştır. Nitekim nesih ve talik yazılarının ortak özelliklerini taşıyan nesh-i talik ya da nesih talik veya daha yaygın haliyle nestalik olarak bilinen yeni bir türü gelişme fırsatı bulmuştur. Fatih Sultan Mehmet devrinden itibaren e, Osmanlı sahasında kullanılmaya başlanan bu yazı çeşidi kısaca talik olarak adlandırılmıştır. E, Nesh-i talik, e, nesih talik ya da yaygın haliyle nestalik olarak bilinen e, bu yazı türü e, Osmanlı hükümdarı Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren e, Osmanlı sahasında sıkça kullanılmaya başlanmış ve e, talik olarak adlandırılmıştır. Talik yazıda harflerin sol istikametine yönelişleri yanında özellikle sağa eğimli olarak yazılışı dikkat çekmektedir. Kelime satır çizgisinin biraz yukarısından başlar, sola meyilli olarak aşağıya doğru yazılır. Bir sonraki kelime öncekinin üzerinden başlatıldığı için talik satırında güzel bir paralel görünüm ortaya çıkar.
Farklı yazılış tercihleri bu hattan e, celi, ince ve kırma türlerinin ortaya çıkışını da sağlamıştır. Osmanlılar talik hattını değişik alanlarda geniş ölçüde kullanmışlardır. Nitekim kitap telif ve istinsahında ağırlıklı olarak nesih hattı tercih edilmişse de buna yakın bir oranda talik yazı çeşidine de yer verilmiştir. Talik, müftü ve Şeyhülislam fetvaları, kadı ilam ve hüccetleri, vakfiyeler gibi belgeler yanında öncelikle şer'iye sicillerinde yoğun bir şekilde kullanılan yazı çeşidi olmuştur. Dördüncü yazı çeşidi divani adını alan yazı türüdür. Divani yazı İran menşeli bir yazı olmakla birlikte özellikle Osmanlı hükümdarı ikinci. Bayezid döneminden itibaren Osmanlı hattatları elinde özgün bir karakter kazanmıştır. Bundan sonra tam bir Osmanlı yazısı olarak varlığını sürdürmüştür. Divani hattı büyük ölçüde Divan-ı Hümayun'da görüşülen konuların kaydedilmesi sırasında kullanılan bir yazı çeşididir. Nitekim ferman, berat, name, ahitname gibi belgeler, mühimme, şikayet ve ahkam defterleri, der kenarlarda büro amirlerinin görüşlerini yansıtan kısımlar, sadrazama ait belgelerdeki buyruldu kısımları hep divani yazı ile yazılmışlardır. Görüldüğü üzere bu hat Osmanlı bürokrasisinde oldukça yaygın bir kullanım alanı bulmuştur. Divani yazıda harflerdeki yuvarlak kısımlar azaltılarak, köşeli ve keskin kısımlar yumuşatılıp düzleştirilerek hızlı bir yazı tekniğine ulaşılmıştır. Sülüs'te olduğu gibi bu yazıda da elif ve lam harflerinde zülfe vardır. Ancak zülfelerin yönü sola doğrudur. Osmanlı alfabesinde sonraki harfe bitişmeyen e, elif, dal, r ve vav harfleri bu yazıda bitişebilirler. Ayrıca vav harfi yuvarlaklığını kaybederken e, dal kısmı kısmi bir yuvarlaklık kazanarak vava benzetilmiş, ancak vav'dan ayırt edilebilmesi için dal harfinin gözü açık bırakılmıştır. Bu şekillerde görüldüğü gibi. H harfiyle karıştırılmaması için kelime başında veya herhangi bir munfasıl harften sonra geldiğinde ise mim harfinin zeneb denilen yuvarlak kuyruk kısmı kesilmiştir.
Hat sanatında celi herhangi bir yazı çeşidinin iri yazılmış türü olmakla birlikte celi divani ince kalemle de yazılabilir. Bu türün en belirgin özelliği harflerin arasında boşluk bırakılmaması, hece ve kelimelerin bir öncekinin üstünden başlanarak yazılması, dolayısıyla bir satırda iki çizginin takip edilmiş gibi görünmesidir. Ayrıca celi divani satırları altın serpme olarak bilinen zerefşan yöntemiyle süslenerek bazen bütünüyle altınlanarak sanat şaheseri halini almıştır. Beşinci yazı çeşidi siyakat adını alan yazı türüdür. Osmanlı arşiv belgelerinde en fazla rastlanan ancak okunması da en zor olan bir yazı çeşididir siyakat yazısı. Öyle ki adından da anlaşılacağı üzere kelime genellikle ilk bakışta okunamaz. Cümlenin siyak ve sibakı takip edilerek okunabilir. Osmanlı bürokrasisinde siyakat yazısı ağırlıklı olarak maliye, evkaf ve tapu kayıtlarında kullanılmış. Ayrıca arzu hallere düşülen derkenarlarda da büyük ölçüde siyakat tercih edilmiştir. Siyakat yazısında harfler yazım sırasında sürat ve akıcılığı sağlayabilmek için yuvarlak kısımları ile yüksekliklerini önemli ölçüde kaybederek düzleşmiş ve kısalmışlardır. Gizliliği korumak için harflerin noktaları da çoğu zaman yazılmamıştır. Genellikle maliye kayıtlarında kullanılan siyakat yazısı içerisinde büyük miktarları gösterilmek üzere önceleri mevcut olmakla birlikte Osmanlılar tarafından daha da geliştirilen divan rakamları kullanılmıştır. Bunlar rakam adıyla tarif edilmekte ise de Hint rakamları ile gösterilmez. Arapça rakamların yazılı karşılıkları esas alınarak oluşturulurlar. Altıncı yazı çeşidi Rik'a yazısıdır. on dokuzuncu yüzyılda divani yazının yerini alan Rik'a hemen hemen bütün resmi kayıtlarda kullanılmıştır. Şahsi yazılara da Rik'a özellikleri yoğun olarak yansımıştır. Divanide olduğu gibi Rik'ada da harflerin yuvarlaklığı az, düzlüğü çoktur. İniş ve çıkışlardaki açılar birbirine eşittir. Satıra başlarken benimsenen meyil, satır sonunda da korunmuş, böylece Rik'a yazısına özel bir karakter kazandırılmıştır.
Bu yazı türünde dişli ve noktalı harflerin imlasında bazı değişiklikler görülmektedir. Sin ve şın harfleri dişleri yazılmadan düz ve uzun bir çizgi ile gösterilmiştir. Yazıdaki hızı sağlamak için kelime sonundaki e, şın, dat, fe, kaf ve nun gibi noktalı harflerin noktaları konulmayıp şekillerin sonuna sola doğru hafif bir kıvrım yapılmıştır. Ayrıca yine kelime sonundaki H harfi bir önceki harfin aşağıya doğru küçük bir kıvrıntısı gibidir. Yazı çeşitlerinden bu altı çeşit yazı e, türünün e, özelliklerinden sonra şimdi de e, yazma eserlerin e, özelliklerini anlatmaya çalışalım. Yazma eserler üzerinde duralım. Kuruluş yıllarından itibaren e, ilim hayatına ve buna bağlı kurumların kurulup geliştirilmesine büyük önem ve öncelik verilen Osmanlı döneminden günümüze sayısız eser ulaşmıştır. Ve bunların büyük bir kısmı tarihi olay ve konuların işlendiği çalışmalardır, tarih kitaplarıdır, tarih eserleridir. Osmanlı dönemi tarihi eserleri Arapça ve Farsçanın yanında büyük ölçüde Türkçe olarak kaleme alınmıştır. Türkçe tarih eserleri genellikle padişah, valide sultan, şehzade ve sultanlar gibi hanedan üyeleri ile sadrazam, şeyhülislam, vezirler, Darüssaade ağaları gibi önde gelen devlet adamları tarafından teşvik edilip desteklenen tarihçilerle, kale, tarihçilerce kaleme alınmıştır. Bununla birlikte kendi birikimini kamuoyu ile paylaşmak isteyen yazarların şahsi gayretleriyle de birçok tarih kitabı telif edilmiştir. Yazılan eserlerin bir kısmı yazıldığı tarihe kadar gelecek şekilde Osmanlı tarihinin bütününü konu edinmiştir. Bu gibi eserler eğer özel bir isim verilmemişse Tarihi Ali Osman veya Tevarihi Ali Osman gibi ortak adlar almıştır. Genel eserler yanında herhangi bir padişah, şehzade, sadrazam veya serdarın hayat ve faaliyetlerini konu alan tarihi eserler de mevcuttur. Herhangi bir padişahın saltanatını anlatan eserlere genellikle o padişahın adı verilir. Nitekim Yavuz Sultan Selim dönemi için yazılan eserler Selimname, onun oğlu Kanuni Sultan Süleyman dönemini işleyen eserler Süleymanname, üçüncü Murat dönemine ayrılan eserler ise Muratname adıyla bilinmektedir.
Sadrazam ve serdarların faaliyetlerinden bahsedenler gazavatı veya tarihi ile başlayıp ilgili şahsın adıyla devam edebildiği gibi müstakil adlar da taşıyabilirler. Bu grup içerisinde yer alacak şekilde Mahmud Paşa, Sokollu Mehmet Paşa, Sinan Paşa, Özdemiroğlu Osman Paşa ve Köprülü Mehmet Paşa gibi devlet adamlarının faaliyetleri için yazılmış birçok eser günümüze ulaşmıştır. Şahıslarla ilgili eserler yanında büyük bir kale, şehir ve adanın fethi veya tanıtımına ayrılmış müstakil eserler de Osmanlı tarih yazıcılığında önemli bir yer tutmaktadır. İstanbul, Kırım, Belgrad, Yanık gibi şehir ve bölgelere ilave olarak Rodos, Kıbrıs ve Cerbe gibi adalara ait eserler bu grup içerisinde e, hatırlanabilir. Bazı tarih eserleri de bir serinin içerisinde düşünülerek yazılmışlardır. Nitekim daha çok minyatürlerle desteklenen şehnameler, devletin sır sayılacak gizli bilgi ve belgeleri kendilerine verilerek belirli tarihler arasındaki gelişmeleri kayda geçirmeleri istenen güvenilir ve yetenekli kişilerde yazılmış vekainameler, ayrıca özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin idari, sosyal, ekonomik ve askeri bünyesinde görülen bozukluk ve değişmeleri işleyen, bunlara çözüm önerileri sunan ıslahat rapor ve layihaları, devlet merkezinin bu alandaki kararlarını içeren adaletnameler gibi e, adaletnameler bu gibi eser grupları içerisinde yer almaktadır. Ana hatlarıyla bu gelişim içerisinde okuyucuyla buluşan tarih eserlerinin kendi iç bünyeleri bakımından da bilinmesi gereken bazı temel özellikleri bulunmaktadır. Öncelikle bu eserler muharrir, musannif, müellif, müverrih ve vakanüvis denilen yazarlarca yazma halinde ortaya çıkarılmaktaydı. Müellif eserini önce müsvedde olarak yazar, sonra görüldüğü ilgi ve tepkileri dikkate alarak beyaza çekme, tebyiz etme denilen yolla temize çekerek yeniden gözden geçirmiş olur. Çok rağbet gören bir eserin İstanbul'da veya diğer büyük kültür merkezlerinde yayılıp çoğalması istinsah yoluyla sağlanır. Müellifin de hayatta olduğu bir dönemde veya onun ölümünden elli, yüz belki de daha uzun bir müddet sonra müstensihler eseri müellif müsveddesi veya mübeyyaz nüshasını esas alarak ya da müellif nüshasının kaybolduğu ona ulaşılamadığı durumlarda daha önce istinsah edilmiş ve müstensihine güvenilen sonraki bir nüshayı, yani muahhar nüshayı kullanarak çoğaltırlar. Şu halde herhangi bir kütüphanede tarihi bir eserden faydalanılırken onun müellif nüshası mı yoksa sonradan istinsah edilmiş bir nüsha mı olduğu dikkate alınmalıdır. Müellif hayattayken istinsah edilen bazı tarih kitapları müellif tarafından tashih edilmiş olabileceği gibi müstensih eserini yazdıktan sonra bizzat kendisi veya herhangi bir okuyucu istinsah edilen eseri müellif nüshasıyla mukabele edebilir. İlgili, yetenekli ve bilgili bir okuyucu tarihi kitap üzerine okuyucu notları olarak bilinen mütalaa kayıtları da düşebilir. Eser, önemine göre önde gelen devlet ve ilim adamları tarafından sahiplenilmiş olabilir. Böyle bir durum varsa bu, kitabın başındaki istishab ve temellük kaydında belirtilir. Eser eğer vakıf kuracak kadar zengin ve önemli bir kişinin mülkü olmuşsa, o vakfın mührünü taşır ve oraya aidiyeti yazıyla da gösterilebilir. Bu gibi notlar daha eserin metnini okumaya başlamadan onun değeri hakkında okuyucuyu bilgilendirip yönlendirebilecek olan önemli ayrıntılardır. Osmanlı eserleri büyük bir sanatı temsil eden mücellitler elinden çıkmış ciltler arasında yer alabileceği gibi ciltlerin iç yüzleri de okuyucuya ayrı bir sanatın örneklerinin sunulduğu alanlardır. Zira burada bilgi ile tabiatın buluşmasını simgeleyen çeşitli çiçek motifleriyle bezeli ebrular cildi sarmaktadır. Eserlerde metnin devamı sayfa düzenine göre değil, varak da denilen yaprak esasıyla olmaktadır. Genellikle dış kapaktan sonra gelen sayfede yukarıda açıklanan çeşitli notlar yer almaktadır. Bunu bazı eserlerde konu başlıkları ve varak numaralarının gösterildiği, bir kısmı çerçeveli ve tablo halinde olan fihrist izlerken, önemli bir bölümünde doğrudan metne geçirilmektedir. Osmanlı dönemi eserlerinde numaralar sol taraftaki sayfaya konulmakta, dolayısıyla numaranın yer aldığı sayfa o numaranın A yüzü, ondan sonra gelen arkadaki sayfa ise B yüzü olarak kabul edilmektedir. Bir B olarak düşünülen ilk sayfa genellikle besmele, hamdele, salvele denilen besmele, Allah'a şükür ve Hazreti Peygamber'e salat kısımları ile başlar. Ama badü, badehu veya minbad gibi bağlayıcı ifadelerle asıl metne girilir. iki A ve onu izleyen sayfelere kadar da sürebilen bu ilk kısımda dibace, mukaddime, müellif, kendi adını eseri yazma sebebini, kendisini eseri yazmaya teşvik edenleri, eseri kime ithaf ettiğini, eserin kaynaklarını ve bölümlerini belirtir.
Bu bilgiler metin içerisinde de bir vesileyle dile getirilebilir. Bazı eserlerde ise bunların yalnızca bir kısmı yer alacağı gibi hiç bilgi verilmeyip hemen konuya girildiği de görülür. Hatime denilen son bölümün sonunda da bu bilgilerden bir kısmı en azından eserin bitirildiği tarih verilebilir. İstinsah edilen eserlerde istinsah veya ferah kaydı adı verilen bu son bölümde müellif ve eseri yanında müstensihin ismi ve mesleği ile eserin istinsah tarih ve yeri de belirtilebilir. Osmanlı eserlerinde yaprakların birbirlerini izleyip izlemediği arka yüzdeki B sayfasının son satırının altında karşı sayfenin ilk bir veya iki kelimesi satırdan ayrı olarak yazılan garip ya da reddade ve benzeri adlarla bilinen uyarı notuyla kontrol edilebilir. Bir tarih yazması mukaddimesi, reddadelerinin düzgün ve uygun sıralanışı, hatime bölümü ve ferah kaydına göre tam veya noksan nüsha olarak tanımlanır. Ancak bazı tarih yazmaları hacimlerinin azlığı sebebiyle müstakil bir cilt olarak değil de hemen hemen aynı büyüklükteki birkaç eserle birlikte genellikle Risale adını alarak bir mecmua içerisinde de günümüze ulaşmıştır. Osmanlı tarihine ait eserler yurt içi ve yurt dışındaki birçok şehirde özel veya resmi kütüphanelerde korunmaktadır. Yurt içindeki en önemli ve zengin kütüphane İstanbul'da bulunan Süleymaniye Kütüphanesi'dir. Bu kütüphane Süleymaniye Camii Külliyesi'nin içerisinde yer alan merkez binasına ilave olarak Atıf Efendi, Ragıp Paşa, Nur Osmaniye, Köprülü ve Üsküdar'daki Hacı Selim Ağa kütüphaneleri gibi bağlı birimleriyle bünyesinde bulundurduğu yazma ve matbu tarihleriyle haklı olarak dünyada da en önemli kütüphaneler içerisinde yerini almıştır. Topkapı Sarayı Müzesi, Arkeoloji Müzesi, Atatürk Kitaplığı, İstanbul Üniversitesi, Ali Emiri ve Beyazıt Devlet Kütüphaneleri yazma eserleriyle her zaman okuyucu ve araştırmacıların ilgisini çeken önemli kültür merkezleridir. İstanbul dışında Ankara, Bursa, Edirne, Manisa, Kayseri, Konya ve benzeri gibi şehirlerdeki kütüphanelerde de Osmanlı dönemine ait önemli eserler bulunmaktadır. Mısır, Bağdat, Şam, Halep gibi Arap şehirleri yanında Viyana, Berlin, Paris, Roma, Londra gibi Batı şehirleri de Osmanlı yazma eserleri bakımından kütüphaneleri olan şehirlerdir. Kütüphanelerdeki eserler yayınlanmış çeşitli kataloglarla araştırmacılara duyurulmuştur. Kütüphanelerin merkezlerinde bulunan kataloglar da müellif ve eser adına göre tasnif edilerek okuyucuyu yönlendirmektedir.
Araştırmacılar bu eserlerden kütüphanelerin okuma salonlarında bizzat okuyup çalışarak, mikrofilm alarak, aldığı mikrofilmleri çeşitli yöntemlerle kağıda basarak, nihayet yeni gelişen dijital kamera ile yapılan çalışmalar sayesinde bilgisayar ortamına alarak yararlanmaktadırlar. Belli başlı yazma eser bibliografya ve kataloglarını burada görebiliriz. Bu katalogların tam bibliografik künyelerini burada görmekteyiz. Bunları siz metinden takip edersiniz. Matbu eserler hakkında da birkaç söz söyleyecek olursak, Osmanlı Devleti'nde Türkçe eserlerin matbaada basılmaya başlanması ile, yani bin yedi yüz yirmi altı tarihinden sonra tarih yazmaları yeni bir değer kazanmıştır. Zira dönemin sadrazamı Nevşehirli Damad İbrahim Paşa'nın tarihe özel ilgisi dolayısıyla ilk basılan eserler tarih ve coğrafya ağırlıklı olmuştur. Ali, Selaniki, Peçuylu, Katip Çelebi gibi müellifler yanında Naima, Raşid ve Cevdet Paşa gibi vekayünüvislerin tarihi eserleri başta olmak üzere pek çok tarih kitabı da bu vesileyle basılmıştır. Bu baskı işlemi her zaman yazmaların özünde mevcut titizlik ve ciddiyetle doğru orantılı olarak yapılamadığı için müellifin metni ile matbu metin arasında büyük farklılıklar görülebilmektedir. Bu bakımdan matbu tarihi metinler kullanılırken yazma nüshaları da göz önünde bulundurulmalıdır. Nitekim gerek eseri tümüyle yansıtmayan matbu eserler, gerekse Osmanlı döneminde tab olunmamış tarih kitapları günümüzde doktora tezi seviyesinde ilmi araştırmalara konu olmaktadır. Tarihi eserlerle ilgili ilmi hassasiyeti bütünüyle yansıtmadan hazırlanan sadeleştirme metinleri yanında müellif ve eser, eserin muhtevası, nüshaları, kaynakları ve tesirlerini konu alan ayrıntılı bir tahlil kısmının ilave edildiği transkripsiyonlu metin hazırlıklarının birçoğu basılarak araştırmacıların istifadesine sunulmaktadır. Sonuç olarak Osmanlıca iki dersimizin bu on birinci haftasında eserin içeriğine göre değişen yazı çeşitleriyle yazma ve matbu eserler, bu eserlerin taşıdıkları özellikler dikkate alınarak tanıtıldı ve konu ayrıntısıyla sizlere anlatıldı. Ayrıca akademik çalışma yapmayı düşünen adaylar için yardımcı olmak üzere de belli başlı yazma eser, bibliografya ve kataloglarının kısa bir listesi verilmiş oldu. Böylece Osmanlı Türkçesinin, Osmanlılar döneminde kullanılan belli başlı aklam-ı sitte de denilen işte altı çeşit yazı türünün özelliklerini ve yine Yazma eserler ile matbu eserlerin genel e, niteliklerini öğrenmiş olduk. Bir sonraki haftada yeni bir konuda görüşmek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalınız.